Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere akciğeri temizleyen süper gıda adlı videomuzla kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Uzmanlar akciğeri temizleyen en etkili besini açıkladı. Sağlıklı beslenme ve egzersizlerle akciğer kapasitesini arttırabilir ve akciğerlerinizi güçlendirebilirsiniz. Yapılan araştırmalar birçok besinin akciğerlerin yenilenmesini sağladığını gösteriyor. Peki güçlü bir akciğer için hangi besinleri tüketmek gerekiyor? Akciğerleri toksinlerden arındırmak, detoks ve antioksidan etki yaratmak için doğanın bize sunduğu besinleri soframızdan eksik etmemek gerekiyor. Aslında doğru beslenme ve besinler her çeşit hastalıktan korunmanın temelini oluşturur. Akciğerimizi korumak için gerekli besinlerse şöyledir. Zencefil, zerdeçal. Antienflamatuar yani iltihap karşıtı etki gösteren bu baharatlar toksinleri solunum sisteminden uzaklaştırmaya ve ciğerlerin temizlenmesine yardımcı olur. Sarımsak. Doğal bir antibiyotik olan sarımsak, akciğerin tam kapasiteyle çalışmasını sağlar ve içeriğindeki pek çok antioksidan madde sayesinde akciğer kanserine karşı koruyucu etki gösterir. Kekik. İçerdiği eterli uçucu yağlar göğüs tıkanıklığına karşı etkilidir. Öksürük ve üst solunum yolları iltihabına karşıdır. Antibakteriyel özelliği sayesinde bakteri oluşumunu önler. Siyah havuç. Öksürüğe iyi gelerek balgam söktürücü rol oynar. İçerisindeki vitamin, mineraller sayesinde güçlü antioksidanlardandır ve akciğer kanseri riskini azaltır. Üzüm çekirdeği. İçeriğindeki resveratrol maddesi serbest radikallerle savaşarak ciğerleri korur. Özellikle kanser karşıtı olarak görev alır. Üzüm çekirdeği çiğneyerek tüketilmelidir. Kereviz. Kanserojen maddelerin oluşmasına, akciğerlerde oluşabilecek hastalıklara ve nitrozaminlere karşı koruyucu etki sağlar. Özellikle akciğer kanserine karşı koruyucu etki sağlar. Keçi boynuzu. Toksinlerden arınmada detoks etkisi sağlar. Akciğer ödemine karşı keçi boynuzunun desteği bulunmaz bir imkandır. Akciğerlerde oluşan ödeme karşı spesifik olarak etkilidir. Balgam söktürücü ve astıma karşı tedavi edici gücü çok fazladır. Akciğer kanseri başta olmak üzere birçok kanser türüne karşı koruma sağlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.